Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada grip olduğunu görmek. Rüyasında grip olduğunu gören kişi için bazı sıkıntılı olaylar söz konusu olabilir. Rüyasında grip olanları genelde problemli bir sürecin beklediği söylenir. Bir sebep yüzünden ailesinin başını ağrıtacak olan rüya sahibi, ister istemez bu olayların sonucu olarak kendisini kötü olayların içinde bulacaktır. Ekonomik olarak sıkıntı yaşanabilir, moraller bozulabilir. Aile ile bir tartışma yaşanması durumunda depresyon daha da büyüyebilir ve sağlıkta da bozulmalar ortaya çıkabilir. Bu süreçte rüyayı gören kişinin kendisine dikkat etmesi ve hem ruhsal hem de fiziksel sağlığını koruması gerekir. Aksi durumda yaşanacak gelişmeler kendisini bir hayli yıpratacak ve bu süreçten kurtulmak pek kolay olmayacaktır. Rüyada hasta olduğunu görmek. Rüyada kendisinin hasta olduğunu gören kişi için bu rüyanın farklı tabirleri bulunur. Eğer rüyayı gören hasta birisi ise, yakın zamanda şifa bulacağına yönelik işaretler mevcuttur. Diğer taraftan bu rüyayı sağlıklı birisi gördüyse küçük hastalıklar ortaya çıkabilir. Ayrıca bu rüya kimi durumlarda ruhsal sorunlara da delalet edebilir. İç dünyasında bazı sıkıntılar yaşayan ya da yaptığı bir hareket yüzünden pişmanlık ve vicdan azabı hissedenler bu rüyayı görebilirler. Kimi alimler de rüyada kendisinin hasta olduğunu gören kişinin yakın zaman içerisinde aşık olacağını söyler. Dolayısıyla eğer rüyayı ilişkisi olmayan birisi gördüyse beklediği kısmet önümüzdeki süreçte ayağına gelebilir ve mutlu bir aşka yelken açabilir.